Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber tabii ki de Minecraft'ta icatlar yapacağız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar bir de benim gördüğüm bir şey görmüştüm Minecraft'la ilgili. Size göstereyim. Arkadaşlar böyle icat bölümleri gelmesi için lütfen bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, ilk önce malzemelerimiz piston, taş, istediğiniz olabilir. Ben <clears throat> bunu seçeceğim şekil versin diye. <clears throat> Ondan sonra redstone ve merdiven arkadaşlar. Merdiven çok önemli arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ilk önce pistonları böyle merdiven gibi dizeceğiz. Ya. Evet arkadaşlar, ne kadar uzun yapmak istiyorsanız o kadar. Telefon dolu. Arkadaşlar ben bu kadar yapmak istiyorum. Sonra arkadaşlar merdivenleri bu şekilde, bu şekilde, ya bu şekilde koyun. Evet arkadaşlar, ondan sonra da şöyle koyun arkadaşlar. Sonra arkadaşlar böyle tamam. Durun arkadaşlar, ben bunu seçmeyeceğim. Güzel durmuyormuş. Taş nerede? Burada. Tamam olsun.
Evet arkadaşlar, sonra <clears throat> hemen redstone'ları şöyle şekilde koyalım. Şöyle. Ondan sonra böyle arkadaşlar. Ve şalter lazım. Evet arkadaşlar, hem böyle oluyor hem de arkadaşlar şöyle de olabilir mesela. Siz istiyorsunuz tabi. Şöyle arkadaşlar bir tane şunu aldım. Nerede o? Adını unuttum da. Ha, çerçeve alın. Ondan sonra buraya da elmas kılıç falan koyun. Böyle. Arkadaşlar bir de şöyle yapmak lazım. Şöyle. Şunu şöyle arkadaşlar koymak lazım. Ve şunu açalım. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Böyle şöyle. Sonra böyle. Tamam arkadaşlar, bu yöntemi ben yapamadım ama siz bu yöntemi yapmanıza hiç gerek yok. Direkt böyle yapabilirsiniz mesela. Şunu kır.
Arkadaşlar sadece ben böyle yapabiliyorum. Böyle yapabiliyorum. Bir de şöyle deneyelim arkadaşlar. Çerçeveyi alalım. Koyalım. Elmas kılıcı alalım. Tamam arkadaşlar, böyle olmuyor. Sadece şalter blokları buradan çıkabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.